Ah, o meşhur gelin kaynana çatışması. Yüzyıllardır bitmek bilmeyen, her ailede farklı bir versiyonuyla karşımıza çıkan o tanıdık hikaye. Peki ya size bu savaşın asıl suçlusunun sandığınız kişi olmadığını söylesem? Ya gerçek düşman kafamızın tam içindeyse? Gelin bu kadim dinamiğin kökenine, yani beynimizin derinliklerine inelim. Eminim hepimiz sormuşuzdur bu soruyu, değil mi? Neden en iyi niyetler bile bir süre sonra sanki bir duvara tosluyor? Nesiller değişiyor, insanlar değişiyor ama o gerilim, o alttan alta devam eden mücadele sanki hiç bitmiyor. Neden? İşte işin en ilginç kısmı da bu. Mesele ne kötü niyet, ne kişilik çatışması, ne de o bildik rekabet. Olay çok daha derin, çok daha ilkel. Gerçek düşman aslında tam da kontrol edemediğimiz bir yerde, kendi beynimizin içinde. Evet, yanlış duymadınız. Bu sefer konuya sosyal dinamikler ya da gelenekler üzerinden değil, doğrudan beynimizin çalışma prensipleri üzerinden bakacağız. Çünkü nörobilim, yani beyin bilimi bu kör düğüm gibi görünen ilişkiye aslında şaşırtıcı derecede net bir ışık tutuyor. Şimdi beynimizin derinliklerinde böyle badem şeklinde küçücük bir bölge hayal edin. Adı amigdala. Kendisi bizim antik tehdit detektörümüz. Görevi çok basit ama bir o kadar da hayati. Etrafı sürekli kolaçan etmek ve bir tehlike var mı diye kontrol etmek. Kısacası bizim ilkel alarm sistemimiz. Ve işte bütün meselenin kilitlendiği yer tam da burası. Bizim bu ilkel alarm sistemimiz için ormanda karşınıza bir kaplanın çıkmasıyla ait olduğunuz gruptan dışlanmanız arasında neredeyse hiçbir fark yok. <laughs> Evet, ciddiyim. İkisi de amigdalada aynı kırmızı alarmı, aynı hayatım tehlikede sinyalini çalıştırıyor. İnanılmaz değil mi? Peki bu bilgiyi cebimize koyalım ve şimdi durumu bir de kayınvalidenin beyninden görmeye çalışalım. Yaptıklarını bir anlığına kötü niyet olarak değil de beyninin algıladığı bir tehdide karşı verdiği bir tepki olarak düşünelim. Bakalım neler göreceğiz. Şöyle bir düşünün. Yıllarca emek verdiğiniz, hayatınızın merkezine koyduğunuz oğlunuz artık hayatına yeni bir birincil kişi, yeni bir bağlanma figürü alıyor. İşte bu durum beyin için hayati bir bağın zayıflaması, hatta kopması tehlikesi olarak algılanıyor. Ve amigdala ne yapıyor? Hemen kırmızı alarmı çalıyor. Tehlike, bağlantı kopuyor. Ve bir de statü meselesi var. Yıllardır ailenin birincil kadın figürü olma rolü bir anda el değiştiriyor gibi görünüyor. Bu, hiyerarşiyi çok ciddiye alan beynimiz için ciddi bir statü kaybı demek. Hatırlayın ne demiştik? Beyin için sosyal statü kaybı neredeyse fiziksel bir saldırı kadar gerçek bir tehdit. Gelelim bir başka ilginç oyuncuya, oksitosin. Hepimiz onu sevgi hormonu olarak biliriz. Ama madalyonun bir de öbür yüzü var. Oksitosin aynı zamanda bir biz hormonu. Yani kendi grubumuza, biz dediklerimize olan bağlılığımızı körüklerken onlar dediğimiz dış gruba karşı bizi daha savunmacı yapabilir. Kayınvalidenin beyni için oğlu bizdendir ama gelin en azından başlangıçta onlar kampındadır. Peki madalyonu çevirelim. Şimdi de gelinin beynine bir yolculuk yapalım. Sanmayın ki onun beyni rahat. Tam tersi. Onun beyni de aynı şekilde, hatta belki daha da fazla yüksek alarm durumunda ve sürekli etrafı tarıyor. Düşünsenize, yepyeni bir sisteme giriyorsunuz, kuralları farklı, beklentileri farklı, adeta bir sınavdasınız. Beyin sürekli şunu soruyor: acaba yeterli miyim, beğenilecek miyim, yargılanıyor muyum? Bu, bitmek bilmeyen bir performans anksiyetesi demek. Çünkü en temel içgüdülerimizden biri ait olmak, kabul edilmektir.
Bu yüzden gelinin beyni yeni girdiği bu kabilenin onu kabul edip etmeyeceğine dair en ufak bir sinyale bile aşırı duyarlıdır. En ufak bir mimik, en nötr bir sözcük bile beyin tarafından beni istemiyorlar diye yorumlanabilir ve alarm zilleri hemen çalmaya başlar. Peki bu denklemin ortasında kalan koca, ona ne oluyor? Onun beyni için durum daha da karmaşık. Bir yanda en eski, en köklü bağlanma figürü anne, diğer yanda ise yeni ve en önemli bağlanma figürü eş. Beyin bu ikisi arasında kalınca genellikle kendini korumaya alır ve bu konuya hiç girmeyelim der. Bu bir vurdum duymazlık değil, beynin kendini koruma ve çatışmadan kaçınma refleksidir. Peki tamam, anladık. Beynimiz bizi bu tuzağa çekiyor. Hiç mi çıkış yolu yok bu işin? Elbette var. Hem de yine bilimin kendisinden gelen pratik bir formül. Artık sorunu teşhis etmeyi bırakıp çözüme odaklanma zamanı. Bakın, Doktor Ferhat Aslan'ın tespiti çok kritik. Diyor ki, akıllı bir kayınvalide kendi geliniyle ilişkisini sağlamlaştırmalıdır. Yani kilit hamle, stratejik adım kayınvalideden gelmeli. İyi de neden? Sadece o anki huzur için mi? Hayır. İşin içinde çok daha uzun vadeli, çok daha hayati bir neden var.
Çünkü hayatın çok basit bir gerçeği var. Bugün güçlü olan, her şeye yeten ebeveynler yarın bir gün bakıma, desteğe ihtiyaç duyacaklar. Ve işte o gün geldiğinde oğullarıyla aralarındaki o destek köprüsünün anahtarı gelinin elinde olacak. Eğer o köprü en başta hasar görmüşse o anahtarla hangi kapı açılabilir ki?
İşte size yeni bir nörostrateji. 1. Oğlunuzu değil gelinizi savunun. Taraf değiştirin. 2. Onun yanında olduğunuzu gösterin. 3. Oksitosin oyununu lehinize çevirin ve biz grubunu onu da içine alacak şekilde genişletin. Bunu yaptığınız an gelinin beynindeki o tehdit alarmlarını susturursunuz. Bu sadece bugünün huzuru için değil, geleceğiniz için yapılmış en akıllıca yatırımdır. Tüm bunları konuştuktan sonra belki de olaya artık bambaşka bir yerden bakmalıyız. Belki de sorun çatışmanın kendisi değil, bizim yıllardır sorduğumuz o yanlış sorudur. Eski soru neydi? Kim haklı? Bu soru sadece savaşı körükler. Yeni soru ise şu olmalı. Şu anda hangi beyin tehdit altında hissediyor? Bakın, aradaki fark dağlar kadar. Amaç bir kavgayı kazanmak değil, tehdit altındaki bir beyni yatıştırmak olmalı. İşte o zaman çözüm kapısı aralanır.
Özetle bu iki kadın arasındaki kişisel bir savaş değil. Bu aslında hayatta kalma içgüdülerinin, statü kaygısının ve bağlanma sistemlerinin bir çarpışması. Unutmayın, karşınızdaki kötü biri olmak zorunda değil. O sadece beyni alarm veren ve kendini korumaya çalışan bir insan. Peki çözüm ne o zaman? Belki de çözüm karşı tarafı suçlamayı bırakıp sadece bir anlığına durup onun beyni şu an neden alarm veriyor diye sormaktır. Çünkü unutmayın, anlaşıldığını hisseden bir beyin savunma kalkanlarını indirir. Ve belki de bu bitmeyen sanılan savaşı bitirmenin ilk adımı işte bu anlayıştır.